Bana bak delikanlı. Nefes alıyorsan hala bir umut var demektir.
Sensiz bir güne merhaba dedim ilk defa. Yokluğuma alıştım artık, zor olsa da baba. Yanımda değildin, hayat zor geliyor bana. Bir umut bekledim seni o limanda. Gelemeyeceğini bilsem de bir umut hala aklımda. Da. Kaç gemi yaktım senin gidişinle. Geçmişi getiremem artık maziye. Unuttum hayatımı, hepsi kaldı mazide. Dön desem de dönemezsin, son doğan kaldı camide.
Babam beni buradan gelip alacak, sonra biz gideceğiz biliyor musun siz de?
Doğuyor güneş bak saat beş altı. Uyku haram bana, baharlarım da battı. Gece gündüz olmayacak hayallere daldım. Bozuk plak misali ben sende takılı kaldım. Senin dediğin gibi anneme hep bakılı kaldım. Gittiğin gibi de artık gözünü açık aydın. Unutmadım, hep aklımdaydın, geçmişe takla attım. Bir an geldi yanıma, unuttum artık maziyi, gelecekte kaldı hatıra. Verdiğin son söz benim hala aklımda. Sakın bunu unutma ki ölmeden önce taktığın yüzük hala parmağımda.